Belçika'dan tüm dünyaya selamlar olsun. Ee, bir cuma gününden hepinize hayırlı cumalar. Evet, bildiğinize, bildiğiniz üzere eşim koronavirüsü. Ben ve çocuklar burada, o diğer odada. Şöyle bir şey, bugün sabah erkenden kalktım. Çocuklardan önce uyandım. Ee, banyoyu, tuvaleti falan çamaşır suyuyla sirkeyle iyicene sildim. Sonra çocuklara da güzel bir banyo yaptırdım. Üstlerini başlarını değiştirdim. Sonra karınlarını doyurdum. Oyuncaklarını da sirkeli suyla iyicene temizledim. Ee, ortaya aldım. Oynuyorlar oyuncaklarıyla. Ee, günlük rutin temizliğimi bitirdim. Bugünlerde vlog çeker miyim çekmez miyim pek bilmiyorum. Çünkü hep evde olacağımız için yüzde doksanlarda yemek videoları, tatlı videoları gelir diye düşünüyorum. dokuz gün sonra karantina bitiyor. E, doktor aradı. Ayın birinde eşim hastaneye haber verdiği için birinden itibaren sayılıyor. Bugün beş. dokuz gün var. E, dokuz gün sonra eşim, ben, çocuklar korona testi olmaya gideceğiz tekrardan. Gördüğünüz gibi işte minişler oyun oynuyor. Efendim?
Burada.
Evet. Evet, onlar senin. Aferin sana.
Hadi bak burada.
Evet. Bravo sana.
Anne gitmedi.
O da oldu. Bak bebi de geldi. Gelecek. <laughs> Geldi. Efendim.
Gel bebe. Gitme. Sorry bebe.
Şimdilik benden bu kadar olsun. Ee, kaynımı aradık. Ee, birkaç parça ıvır zıvır bir şeyler lazımdı. Ee, biz mesela ben günlük iki makine üç makineyi elbisem buluyor. Çocukları iki üç defa değiştirdiğim oluyor. Ee, günlük iki makine elbise illaki yıkarız, e, kurutmaya götürürüz. Ama işte dünden bugüne çıkmadık, çıkamıyoruz. Makine de aşağıda ama yıkanmış iki makine elbisem vardı. Kurutmaya götüremiyorum. Asmam lazım. Kaynımdan bir tane elbise teli istedik. Ee, elbiseleri asmam için. Normalde ben ev için, evin içinde elbise asmazdım. Ee, çocuklar hastalanıyor diye mecbur asacağım. Çünkü çocukları günde iki üç defa değiştirdiğim oluyor. Bakalım. Ee, başka birkaç parça bir şey daha istedik. Ee, sonrası işte geldiğinde hem size gösterir hem orada konuşuruz tekrardan.
Evet, tekrar mutfağımdan merhabalar sizlere. Ee, size sabah birazdan açıklamıştım işte kaynım alışveriş yapacak bize diye. İki tane patlıcan istedim, akşama şehzade kebabı yapacağım. Eşim şehzade kebabı istedi yemeğe. İki patlıcan istemiştim, almış e, kaynım. Eşim için nane limon ve limonlu çay için limon istedim, onu getirmiş. Çocuklara Pampers markasının ıslak mendilini istemiştim, onu getirmiş. E, su istemiştim, yedi tane su almış. Allah razı olsun, ondan çok teşekkür ediyorum kaynıma. Ekstra e, bir tane şey istemiştim. E, iki makine elbisem var yıkanmış. Kurutmaya götüreceğim gün e, öğrendik, götüremedik. Onun için elbiseleri asmam için bir tane tel e, asacak istedim. Onu almış, Allah razı olsun. Elbiselerimi ben astım. Şimdi e, patlıcanlarımı tuzlu suya bırakacağım. Acı, acılığını bıraksın diye. Sonra sizle akşam yemeğini yaparken görüşürüz inşallah. Çok teşekkür ediyorum buradan da kaynıma. Hadi sonra sizlerle de görüşürüz. Evet, mutfağıma hoş geldiniz. Kamera bozukluk gösterecek çünkü kızım çok yakında olduğu için bu uygulamanın öyle bir sorunu var. Ee, akşam yemeğine eşim şehzade kebabı istedi söylediğim gibi.
İki tane tamam.
Şimdi sizle beraber onu yapacağız. Bir tane soğanım var, yemeklik doğradım. Onu koydum, kavurdum. Kızım biraz ileri, ilerle, ilerle yan tarafa kay. Şimdi şöyle biraz daha git. Heh, aferin. Soğanımı iyicene kavurdum ben. Kamerayı açmadan önce kavurduğum için bayağı kavruldu.
Anne.
Şöyle e, üç diş sarımsağım var, onu da iyicene koydum. Kızım yanaşma.
Tamam.
Bunu diğer tarafa bırakır mısın?
Tamam.
O tarafa.
Hoşçakal.
Evet, teşekkür ederim. Evet, sarımsağım da böyle.
Anne, ben bir kodum.
Aferin sana. Oraya koydun. Şimdi sarımsaklarım da yeterli, biberlerimi koyacağım.
Anne şey okudun.
Ee, şöyle iki tane patlıcanım vardı, önceden kızarttım. Ee, etim vardı, önceden haşladım.
Anne bak, ben okudum. Anne şöyle yaparsın. Şöyle yaparsın.
Evet, ben yaptım ama biraz kayman lazım kızım.
Tamam.
Elini de buraya dokundurma, ne olur ne olmaz. Tamam anne.
Tamam.
Aferin benim kızıma.
Anne, ben götürme tamam.
Şimdi böyle e, kızım buraya oturma, yan tarafa kay biraz. Sıcak burası. Sen de yemek yapacak mısın?
Hı hı.
Yardım edeceksin bana büyüyünce.
Hı hı.
He, aferin o zaman sana. Ablalarla abilere söylesene ben de büyüdüğümde yemek yapacağım diye. Biberlerim de az yumuşasın, sonra etimle patlıcanımı koyacağım, karıştıracağım.
Anne.
Hayır annem, yavaş yavaş, tamam. Aferin. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Ee, evet.
Anne, ben bir dedi. Sen yap.
Biberlerim hafif yumuşasın. Altını kapatacağım. Biberlerim yumuşadı. Şimdi patlıcanlarımı ve etimi iyicene koyup karıştıracağım.
Anne bu
Bunu sen oraya bırak.
Tamam. Bir de koyayım.
Şimdi bunu da ekleyeceğiz üstüne. İyicene karıştıracağım. Bunu da bırak oraya. Evet, ben e, malzemelerimi karıştırdım iyice. Şimdi baharatını döküp iyicene karıştıracağım tekrar.
Anne, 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 anne,
Toz kekik, toz, e, toz kırmızı biber ve yedi tür baharat. Aferin kızım.
anne bak, bak.
Köşeye bırak, köşeye bırak, bir de köşeye koy. Şimdi ben bunları iyicene karıştıracağım. Baharatı yedireceğim. Evet, çocuklu olunca döküldü.
Anne, bu ne?
E, fırın kabıma alacağım. Bundan sonra e, bir bardak su ilave edip e, isterseniz e, sosunu koyulaştırabilirsiniz. Ama ben etimi çok haşladığım için ve patlıcanlarımı kızarttığım için gerek duymuyorum. Çünkü şimdi sos yapacağım, üzerine dökeceğim, gerek yok.
Anne, anne, bir de kas, tamam.
Şimdi şöyle Bismillah.
Anne bunu al.
Bu. Kızım bak kafanı çek oradan. Görüntü gidiyor.
Çekelim. Anne.
Çok kişiye göre değişiyor. Patlıcanı en altta diziyorlar. Diğer kalan sosu üstüne döküyorlar. Kimi biber, soğan, sarımsak koymuyor. Sadece patlıcan etle yapıyor. Şöyle şimdi bunun içinde sosumu yapacağım. Dökmeyeceğim. Kamerayı <laughs> düzeldi mi? Kızım çek, karanlık gözüküyor. Olmuyor öyle. Çek oradan, çek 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 çek. Tamam, bırak onu oraya, bırak onu oraya. Dokunduğunu görmeyeyim. Kay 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 kay. Evet, şimdi e, biber ve e, domateslerle şöyle süsleyeceğim.
Anne, anne.
Süsledikten sonra görüşürüz. Minik de arkada, o da ağlıyor. Gördüğünüz gibi şehzade kebabım hazır. Şimdi üzerine sosunu dökeceğim. Nasıl bir anlatım olduğunu ben bile artık anlamıyorum. Çünkü kızım hiç izin vermedi anlatmama. İnşallah güzel anlatım olmuştur şu anda. Oğlum e, videoyu şey yap. Annem dur. Evet, minik de burada benimle beraber. Miniş. Sen ekmek mi yedin? Ekmek mi yedin de kendini kirlettin öyle? Salçamı iyicene kavurdum. Üstüne suyumu boşaltıyorum. Hafif kaynadıktan sonra üstüne dökeceğim.
Üstüne döktükten sonra fırına vereceğim. Fırına vermeden önce üzerine şey de alacağım. Yağlı kağıt alacağım. Et yumuşasın biraz, sonra yağlı kağıdı üstünden çekeceğim. İnşallah güzel bir vlog olur bugün. Bayağı çocuklar vlog. Yani bayağı izin vermediler bayağı bayağı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Altını kapattım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sosunu da döktüm. Ağzını da kapatıp fırına vereceğim. Ben mutfağımı toparlayacağım. Gidip miniyi doyuracağım. Büyük oğlan yatıyor, onu uyandıracağım. Bu kadar uyuması yeterli. Ee, bak eşime de bakayım ne yapıyor. Son durumu ne diye. Ee, şu an e, videolardan bağımsız olarak nasıl oldu bilmiyorum. Videoları birazdan inceleyeceğim, onları paylaşılabilecek <laughs> durumda mı diye. Çünkü hem oğlum hem kızım bugün videoyu çekmemem için uğraştılar resmen. Hadi bakalım sizle beraber bakalım, böyle bugün şey olsun, böyle çoluklu çocuklu bir video olsun. Öyle olsun bakalım, değil mi? Hadi şu an, şimdilik benden bu kadar olsun. Yemek piştiğinde görüşürüz sizlerle. Yemeğim çok güzel pişti. Yanına e, pirinç pilavım var. Şimdi e, kıvırcık yoğurtlu kıvırcık salatası yapacağım. Onu daha yapmadım. Şimdi onu yapacağım. O zamana kadar biraz soğur. Çocuklar yiyebilecek hale gelir. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Başka vlog ve videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle inşallah. Sağlıcakla kalın.